Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir önceki videomda bahsettiğim ramshone salyangozlarının balıklar için faydasını şey yapacağım. Tabii faydası mı desem. Şu an bu videoda bu ramshone salyangozlarını balıklar için faydalı bir yem haline getireceğiz. Evet, yem. Gerçi yem haline de getirmeyeceğiz. Şimdi bu ramshone salyangozları canlı olduğu için içinde de besinleri de şey yapıyorlar yani. Faydalı besinler var. O yüzden mesela ramshone salyangozları çok fazla arttıysa ben biraz azalttım. Kepçeyle geçenlerde toplamışım. Biraz azaldı. Bunları ezerek yem yapabilirsiniz. Mesela şuradaki salyangozumuzdan birini tutalım. Evet, gel bakalım sen. Hatta evet. Şöyle odaklayayım. Odakla. Telefonu tutayım. Heh. Evet, bu şekilde tuttuk elimizde. Odaklamaya çalıştım ama odaklamadı. İsterseniz direkt camda kırıp patlatabilirsiniz. İsterseniz de böyle elinizden kırdıktan sonra zaten hemen gelmeye başladılar yavrular. Biraz <laughs> kuvvet uyguluyorum. Bunun kabuğu bayağı sağlammış ya. Sen neymişsin böyle? Neyse, seni kıramadık. Şuradan küçüklerinden alalım. Evet. Şöyle bir şey aldık. Evet, patladı. Bunu suya bıraktığınızda zaten şöyle dibe çöküyor. Zaten direkt anne balığımız gitti oraya. O balığımız da gitti. Şöyle odaklarsam orada ölüsü gözüküyor herhalde. Aynen. Çöpçüler de yavaş yavaş gelmeye başladı ve çöpçüler fark etti mi? Orada yiyor çöpçümüzün biri. Ramşon'un ölüsü nereye gitmişti? Şu arkalarda bir yerde, buralarda bir yerde. Bunu attım. Şimdi balıklarımız tok olduğu için yemezler. Ama acıktıklarında yerler. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Akvaryumumuz cıvıl cıvıl. Her taraf yavrularla doldu. Şu anda yeni yavrular yok herhalde. Bunlar eski yavrular. Şöyle bir dişilerimizin karnına bakalım. Şöyle kırmızı dişimizde biraz bulanıklık diyorum. Siyahlık var. Siyah dişimize yeniden hamile olmuş. Karnını tamamen doldurmuştu. Tekrardan çiftleşmiş herhalde. Doldurmuş karnını. Buradaki suyumuz da bayağı bir kirlenmeye başladı. Hatta şu yan taraftan bakalım. Bayağı bir kirlenmeye başladı yavaş yavaş. Bayağı bir demeyeyim de yani yavaş yavaş azar azar kirlenmeye başladı. Buraya da tabii önceki attığım videolardan önceden yaptığım bir tane pipop filtrem vardı.
Evet işte önceki yaptığım pipo filtreden onun süngeri bayağı bir kirlenmişti. Onunki sıvacı süngeriydi. İçine bayağı bir çekmiş. Sonra ben onu tabii yıkamadan koyduğum için içindeki kirler de gözenekler küçük olduğu için çıkmadı. Yarın yine bir hırdavattan şey alacağım. Bu sefer cam silme, yeşil böyle renkli şeyler oluyor ya. Evet. Anne balığımız yemeye başladı salyangozu. Tadını fark etti ve şu anda da ağzında gezdiriyor. Oo, çok sevdiler var ya bunu. Bir de yavrular fark etsin onu. Neyse konumuza dönelim. Dediğim gibi zaten. Süngeri al, cam silme süngerleri var. Renkli olan yeşil, mavi, sarı o renklerden var. Renkli olanlar onlardan alacağım. O şekilde onun gövdesine pimaj buradan yaptığım gövdesine uyduracağım. Buradan mor ışığımız, beyaz ışığımız falan belli oluyor. Çöpçü balığımız havasını aldı, geri gitti. Şuradan bir salyangoz daha yakalayıp mozaiklerime vermek istiyorum. Evet, sen olabilirsin o şanssız kişi. Gel buraya. Şuraya gelelim. Işığı da biraz geriye tutalım. Burada gelişmeler ne oldu? Pek bir şey olmadı. Yavrularımız baya baya bir renklenmeye başladı. Bu şekilde gördüğünüz gibi hepsinin kuyruklarında siyahlaşma başladı. Bu arada vatozları attığımdan sonra bir şeyi fark ettim. Bir gün sonra. Biliyorsunuz bu elmas salyangozlarımızın üstü yosun doluydu. Sarılık gözükmüyordu. Büyük ihtimalle vatozlar onları güzel bir şekilde halletti. Albino çöpçümüz de orada. Buradan yemlerini verelim. Gelin hadi. Evet, attım. Bunlar daha bir yamyam ya. Hemen yani bakın saldırdılar direkt. Şöyle odaklayayım. Direkt saldırdılar. Zaten az bir şey. Sırf kabuktan olacak az bir şey, bir eti var içinde. O da zaten bir balığa anca yetiyor. Şöyle çekeyim ayağımın altından hava motorunda. Erkeğimize bir maşallah demeyi unutmayın. Hala güzel renkliğini devam ettiriyor. Yavrularımız da aynı şekilde maşallah. Bunların da kuyrukları renklenmeye başladı. Şuradan iki tane gördüğünüz gibi kuyrukları siyah siyah olmaya başladı. Erkeğimizin kulakları da güzel bayağı. Evet, şu anda da erkeğimiz yiyor. Odaklarsam orayı. Evet, bu şekilde.
Oh, yarasın, afiyet olsun. Şimdi sen bu hayvanları katlediyorsun diyeceksiniz illaki bana. Arkadaşlar, bu ramshone salyangozunu beslemeyenler bunu anlayamaz. Bunlar oldukça bir şekilde ürüyorlar. Ben burada bir tanesini öldürsem bir hafta, bir tanesini öldürsem öbürsü gün 50 tanesi yumurtadan çıkıyor. O şekilde acayip bir şekilde yavruluyorlar. Şu anda da yani az olarak görüyorsunuz ama şu küçük yavrulardan harici, yani bunların haricinde bile nokta nokta kürdan ucu kadar olanlar var. Onlar daha bir beter. Onlar daha bir beter zaten. Onlar iyicene bezdirdi. Gerçi bunlar burada dursun da şey getireceğim ya. Bu hatırlıyorsanız önceden ben bir kavanozda çok eskiden bir ay önceki, bir iki ay önceki videolarımda kavanozda 4-5 tane ramshone salyangozum vardı. Maviydi onların renkleri. Ben onları akvaryuma hiç atmayayım diye bir tarlada, yani bir otluk alanda bir gölet gibi bir yer vardı. Su birikintisi. Oraya atmıştım. Onlar şimdi gerçekten bayağı bir üremişler. Oradan iki tane mavi ramshone salyangozu getireceğim. Onlar da burada çoğaltıp onları da patlatıp patlatıp <laughs> yem edeceğim. Bu şekilde o mavilerden getireceğim. Yani şu boydakileri burada patlatmadım. Bu ölmüş kendisi. Şu boydakileri gerçekten masmavi. Onlar çok güzel. Onlardan bir iki tane getireceğim. Onlar da ürediğince patlatacağım onları da. Bu şekildeler zaten. Adiler vardı. Adiler pek kalmamış herhalde ya. Çünkü çok az bir şekilde, çok az bir sayıda adi salyangoz vardı. Gerçi şu adi mi? Yok, o da ramşonmuş. Geçen şu arka köşeye toplanmışlar. Yavruların toplandığı yere. Ben de direkt kepçeyi aldım. Hepsini toparladım, attım. Bu şekilde. Şimdi bana cani demeyin. Gerçekten bunlar çok fazla yürüyor. Ve yani bir tanesini öldürün, 50 tane olarak size geri dönüyor. O şekilde. O yüzden linçlemeyin beni. Yani linçlerseniz de size kalmış. Her düşünceye saygım var. Şimdi buradaki kardeşlerim de pek bir şey fark etmedi. Hala aynı. Dişimiz yumurtalar ne zaman dökecek onu bile bilmiyorum. Şöyle bir dişimize bakalım hatta. Şurada erkeğimiz gözüküyor. Mavi erkeğimiz. İşte dişi neredesin sen? Şuradaymış. Yani şey olmamış. Yumurtalarını dökmemiş. Minare salyangozum da burada. Diğer kardeşimiz de onun üstüne çıkmış. Şimdi ben bu bitkileri topladığımda üstünde ramshone salyangozu yumurtalar vardı. Tabii ki onlar da yine çıktı. Çıkmaz olur mu hiç? Aa, minare salyangozumuz yavrulamış hatta. Daha yeni fark ettim. Evet. Bakın tam şurada. Büyüteyim büyüteyim.
Minare salyangozu yavrusu. Daha yeni fark ettim onu. Çok mini minnak bir şey. Bunlar doğuruyor bildiğiniz gibi. Minare salyangozları yumurtlamıyor diğer salyangozlar gibi. Dur görüntüyü geri eski haline alayım. Bunlar doğuruyor, canlı olarak doğuruyor, yumurtlamıyor. Ramşonlarımız yumurtadan çıkmış yine. Burayı da istila edecekler. Şu arkalarda da var hep. Minare salyangozu bile yavrusunu bıraktı. Bunlar daha yumurtasını bırakamadı. Ne zaman bırakacak onları da bilmiyorum. Vatozlarımızda bir sıkıntı var arkadaşlar. Sürekli bu piponun arkasındalar. Ben o sorunu bir çözemedim. Evet. Bu arada ben biri dişi biri erkek diye almıştım. İkisi de erkek çıktı. Sen atlamayacaksın mı? Hah. Nerede diğeri? Evet, şunu dişi sanıyordum. Onun da sakalları çıkmış. Bak. Basket hayvan. Allah Allah. Yapıştı orada. İnmiyor da. Bırak. Nasıl bir manyaklık var hayvanı anlayamadım. Yavaşça koyalım. Şimdi bunun sakallarını da göstereceğim. Yavaş yavaş çıkmaya başladı sakalları. Yine kaçtı ya. Neyse gösteremedim ama onun da sakalları çıkmaya başlamış yavaş yavaş. Bıyıkları, boynuzları, siz ne diyorsanız artık. Evet, şuradan hemen yakalayabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi ucunda kaçtı, ucunda az bir şey vardı, görebildiyseniz, yakalayabilirseniz. O da erkek çıktı. Bakalım büyüyünce bir ayarlarız ya. Bir ayar çekeriz onlara, büyüsünler bir ilk önce. Allah'ın izniyle. O şekilde yaparız. Şimdi kış geliyor, ben onları ne yapmayı düşünüyorum. Karidesler hakkında şu anda bir bilgim yok. Buradaki ısıtıcım yine burada duracak. Öyle bir karar aldım. Bu akvaryumda zaten küçük bir akvaryum olduğu için, görsel bir akvaryum olduğu için bunu şeye götürmeyi düşünüyorum. Oturma odasında klimamız var. Klimalı odaya, klimalı söyleyemedim. Klimalı odaya götüreceğim. Orada duracak. Bunun da derecesi bunun kadar sıcak olmasa da bir 20 derece olsa bana yeter. 20 derece olsa yeter bana. Zaten 20 derecede oluyor. Yani o şekilde olacak. O videomuz 12 dakika olmuş. Biraz gereksiz konuştum. Konumuzdan bayağı bir saptım. Neyse arkadaşlar, son durum böyle işte. Ramshorn salyangozlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.